Çankırı Belediyespor'un VTR'sini rica edelim.
Çankırı Spor'un 11'i. Maçın başlama vuruşunu yapacak.
Karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Uzun bir top. Çevirdi. İsmail bırakıyor. İsmail hareketliydi, onu tercih etmedi.
Musa ceza sahasına doğru.
Kafayla müdahale etti.
Vuruşu ama dışarı atıyor hep.
İlk tehlike Çankırı Spor'dan. Orta ceza alanı içine. Bir şut şansı Davut'a gidiyor. Savunmadan seken top. İsmail
Gelmesini bekledi, bir kontratak oldu. Şimdi etkili gelmeye çalışıyor Çankırı Spor ve golü yakaladı. İşte istediği buydu Çankırı Spor'un. Çankırı Spor bu golle 1-0 öne geçiyor. Yeniden izleyeceğiz.
İsmail çok düzgün vurdu.
1-0 öne geçiyor bu golle Çankırı Spor. İşte gol.
Musa kaptı topu, Ömer'e kazandırdı. Ömer şimdi topla çıkıyor. Çankırı Spor golden sonra da Ömer Kumru'yla net pozisyonlar buluyor. Ömer Kumru görüntüdeki isim Çankırı Spor'da. Bir şut daha Ömer'den dışarı çıktı. Ömer'le geliyor yine Çankırı Spor.
1-0 önde Çankırı Spor. Bu avantajını kullanmak istiyorlar kuşkusuz. İşte gol. Müthiş vuruyor.
Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Deplasmanlarda bu tip pozisyonlarda çok kolay penaltı çalınıyor. Top ağlarımıza gidiyor, durum şimdi 2-1 oldu.
İlk oyuncu değişikliği Çankırı Spor'dan.
2-0'dan 2-2'ye getirdi durumu. Oyuncu değişikliği Çankırı Spor'dan. Şimdi savunmanın arkasına gidecek, sol taraftan hareketlenmek istiyor. Gol şansı var ve gol geliyor. Çankırı Spor golü yakalıyor. Çankırı Spor bir anda üstünlük sayısını buluyor. Bir sevinç yumağı oluştu orada.
Hüseyin ceza sahası içerisinde düşürülüyor. Hakem oralı bile olmadı.
Araya bir pas harika.
Fahri Aytaç. Bu golde kaçtı.
İki takım da galibiyeti çok fazla istiyor.
Orta sahada top kapma mücadelesi, pres yaptı Çankırıspor. Ve yapılan prese faul çaldı hakem, inanılır gibi değil. Kontrolsüz bir hareket. Bir penaltı daha çalınıyor aleyhimize. 3-3 oldu skor. Murat Dönmez. Çok güzel bir gol geliyor Bartın Spor'dan.
Takım için herhalde hep beraber üzüleceğiz.
Türkiye Masterlar Veteranlar Futbol Ligi Batı Karadeniz Mavi Grup karşılaşmasında Bartın Spor ile Çankırı Belediyespor'umuz karşı karşıya geldi. Kaybediyoruz.
İnanılmaz bir mücadele izledik değerli izleyiciler.
Evet, bu güzel görüntüler için Harun Kılıç'a çok teşekkür ediyoruz.
Çankırı.
Çankırı'nın başarılı belediye başkanı çok destekliyor kulübü Ali abicim. Çankırı Belediyespor'u. Yerel yönetimlerin bu tür desteklerini nasıl görüyorsunuz?
Vallahi ben şimdi şöyle söyleyeyim. İsmail Hakkı Esen Başkanıma her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Kendisi hakikaten çok büyük destek veriyor. Biz Çankırı'da daha önce de bir milli karma ile ilgili bir organizasyonumuz olmuştu.
Evet.
Siz o organizasyonda teknik direktördünüz.
Evet, evet.
Çankırı halkının da ne kadar teveccüh ettiğini hep beraber görmüştük, şahit olmuştuk.
Evet, harika bir organizasyon.
Fakat İsmail Hakkı Esen Başkan'ın vermiş olduğu destek hakikaten takdire şayan. Çünkü veteran takımlarının bu tip şeylere fazlasıyla ihtiyacı var. Başka yerlerde de belediye başkanları işte hem oyuncumuz ligimizde futbol oynuyorlar ve aynı zamanda büyük destek veriyorlar. Bunları fazlasıyla yaşadık. Türkiye Şampiyonası otobüsleriyle beraber gönderdikleri zamanlar oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İsmail Hakkı Esen Başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İyi ki bu desteği fazlasıyla sürdürmeye çalışıyorlar.
Evet. Diğer belediye başkanlarından da bu tür destekleri takımlarımıza bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Karadeniz Ereğli'de Karadeniz